Merhaba arkadaşlar, Oyuncu Dayı'nın yeni bölümünden sizlerleyiz. Bugün sizlerle birlikte Surgeon Simulator 2. bölümü çekiyoruz. En son
Evet, iki kez fail olduğumuz <laughs> video.
aynen. En son bölüm şey olduydu galiba, böbrekleri şey yapamadıydık, ameliyat edemedik böbrekleri.
Evet.
Ve ben de böyle mouse istiyorum abi, şu an böyle lastik gibi kablosu var.
Senin mükemmel şey, ben de öyle mouse istiyorum şu anda.
Şunu atsak şöyle acaba bir şey yer mi ki? Yiyor mu? Yok, yemiyor. O kadar gitmiyor. Tamam, kötüymüş o zaman. At gitsin. Evet, şunu basıp art hayır, disk koymayacağız.
Diski koymaya çalışalım.
Ben artistliğimi yapıp geçeceğim diğer bölüm. <laughs> Çok uzak tuttum gerçekten. Artistliğimi yapıp geçeceğim diğer bölüme.
Yalnız klavyede nasıl bir teknoloji varsa şu anki çoğu klavye kablolu, bu klavye kablosuz. Teknoloji.
Doktor oğlum bu. Ne bekliyorum? Parası bok. Böbreğe başladım.
Evet. Geçen bölüm iğneyi güzel tutuşumuz sayesinde ölmüştü hasta.
Aynen. Bu arada siz Sinan sesini az duyuyorsunuz ama inanın bana çok geliyor ses. <laughs> Hatta ben bir ayarlama yapayım şuradan.
Sesi.
Araçlar, seçenekler. Öyle. Senin gelen sesin fullde zaten.
Yeah.
Tamam abi. Bundan daha fazla getiremiyorum senin sesini de. Oh my god.
Al işte. <laughs> Oyun mükemmel az bug'lı olduğu için.
Yeah bitch. Oyun aynen aşırı derecede az bug'lı. O yüzden elimiz direktman giriyor şeye. Evet, bu defa ciddi davranacağım.
Neşterler. <clears throat>
Tırnağımla neşteri tuttum.
Yok, dokunmuyorsun. <laughs> Şey hani neydi? Ellerini yıkarlar ya doktorlar.
Hı.
Şeyler hijyenik olsun diye. Bu doktor artık o kadar abartmış ki tutmuyor.
Aynen, uzaktan kumandalı neşteri var adamın. Adam öyle parayı bulmuş ki arkadaşlar, uzaktan kumandalı neşter almış.
Bence diğer eliyle de şu anda şeyi kontrol ediyor. Neşteri.
Aynen. Uzaktan kumandalı neşteri koydu şuraya. Aldı şunu. Oo.
Bu sefer çok hızlı yaptın ama bu çıkartmayı. Geçen sefer yapamamıştın yarım saat.
Al canım. Kokoreç. Al kokoreçini dola boyuna.
Dolabı.
Dolabo. Dolabo. Yeni kokoreç markanız.
Kanka yalnız geçen <laughs> böyle videoda da bunu yapmıştım.
Yeni kokoreç markanız mı?
Yo, gene kokoreç olayını.
Ha. Abi. Valla her bağırsağı görünce abi ben kokoreç gelir aklıma. Neden bilmiyorum ama kokoreçte güzel bir aile bağımız var. Delinsene lan. Evet, böyle artist mideniz olunca arkadaşlar böyle ameliyatlarda çok sıkıntı yaratıyor artistlik. At o neşteri gitsin.
<laughs> Adam tek kullanımlık neşter kullanıyor ya.
Tek kullanımlık neşter kullanıyor nedir lan? Lan Allah.
Adama soktu.
<laughs> Delik deşik ederim oğlum seni.
<laughs> Katil doktorun dramı.
Sen de her şeye dramını ekliyorsun ha.
Yalan.
Yeter ulan, kesil artık. Yeter ulan.
Adam ya. Abi. Aha, adamı hastayı
Hastayı kay.
Hastayı kaybediyoruz.
Hastaya kay.
Hastayı kaybediyoruz lan. Ciddileş.
Hastaya kayan adamın dramı.
Lan beni arıyorlar. Bir dakika kanka, ben bir geleceğim.
Tamam git gel. Evet. Kaldık mı baş başa? Evet, al şunu. Ye bakayım. Aferin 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 aferin. Sen de gel. Sen de gel. Gel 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 gel. Oh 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 oh. Kokoreç kokoreç kokoreç. Of mis gibi. Yorganın içine giriyor. Hastayı yorganla örtmüşüz yalnız. Yorganın içine giriyor dedim ya göre. Gelmiyor.
Tamam geldim kanka.
Hoş geldin. Benim...
Birazdan yeniden arayacak arkadaşım için ben yeniden gidiyorum arkadaşlar. Çağrı'yı yeniden beklemeye alıyorum.
Tamam.
Siz
Siz de gitti ya. O lazer. Yok, geçen bölüm boka bulaştı o lazer. Bu bölüm yok o lazer. Bu bölüm onun yerine bu var. Bu daha da boklaştıracak gibi geliyor işleri ama. Hadi bakalım, bindik belamete gidiyoruz kıyamete. Rahat bir şekilde kemiklerini parçaladıktan sonra hastamızın. Kemikleri parçalamak çok önemlidir arkadaşlar. Kemikleri parçalanmamış hastayı ben hastadan saymam. Niye? Çünkü hastalığın heyecanını yaşayamıyor. At onu gitsin abi. Abi aşıyı ver, adam ölüyor. Ver lan aşıyı. Annen! Annen aşı uçtu. Aşı uçtu. Abi gene başaramadık. Boka bulandı. Boka bulandı. Boka bulandı. Bu bölüm tek ameliyat yapacağız çünkü olmuyor hani. Bu ameliyat birazcık zorluyor. Ört. Hayır.
Ver neşteri. Gene çok pro bir tutuşlar. Şuradan yarıyoruz hastamızı. Bu iyi tutamadık. Şuradan daha pro tutmak umuduyla. Oo, GG tuttum. Hiç GG tutamadık. Deldik oradan. Şunu koyalım. Kokoreçiniz hazır. Tamam, bir daha kokoreç şakası yapmayacağım. Şimdi al abi. Oh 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 oh. Oh canım benim. Oh oh oh. At şunu şuradan. Gitsin o. Fazlalık yapmasın. Zaten kimin kalın bağırsağa ihtiyacı var ki? Kalın kokoreç. Kimin kalın kokoreçe ihtiyacı var? Oh aldık, tamam, çok temiz, çok temiz. Çok temiz, çok temiz, çok güzel. Çok temiz. Verin aşımı bana. Şak diye sokalım şuradan. Kan oğlum. Dursana lan, kanama. İte bak ite. Durmuyor bir de. <laughs> Neyse, şimdi ne yapacağız? Şimdi doğal olarak şunları çıkaralım bir. Yalnız benim bildiğim bu ameliyatlar arkadan yapılıyor. Geçen videoda da söyledim ama. Yani benim bildiğim arkadan yapılıyor bu ameliyatlar. Git lan. Çok canım sıkıldı, yemin ediyorum sırtım ağrıdı şunu oynarken ya. Çok sırtım ağrıtıyor şu oyun ya. Tut şunu. Ulan böyle bir doktor olsa 10 seneden başlar lan bunun cezası. Saniyede çok hızlı kan kaybediyor şu anda. At bunu gitsin abi. Saniyede 38 mililitre. Çok fazla. Ver abi bunu aşıları.
Tamamdır, hoppa. Bak sıfıra düştü. Hokus pokuslu bu. Hokus pokuslu. Çok cici. Alır mısın şunu? Şunu al oradan. Alın oğlum şunu. Oğlum gelsene lan. Oğlum o buraya gelecek. Bu maçı alacağız. O böbreği alacağız. Başka yolu yok. Böbrek demişim. Karaciğer mi ne bu ya? Bak abi şu anda çok sinirlendim oyuna. Şu oyuna para verdiğime pişman oldum lan. Sinirlendirmeyin beni. Al saatim de sana hediye olsun. Çıkarken al satarsın. Şöyle neşterimi verin bana ya. Beni streslendirtiyorsunuz böyle. Neşterimi verin bana. Neşter sen dur şurada. Gel lan mide. Bunun çok gergin oldu abi ya. Harbi diyorum çok sinir oldu. Sinir bozdu. Bölüm bozdu siniri. Oğlum bu nedir ya? Sinirim bozuldu oğlum, ben gergin bir doktorum ya. Her gün 1000 tane ameliyata giriyoruz. 1000 tane insan öldürüyoruz burada. Kolay mı? Yapıştır şu iğneyi şuna. Hatta içine at abi. As kendime yaptım ya. Dur, iyileştirici iğnem nerede? Şurada. Ha. Ha, iğneyi içine de attık. Artık yaralandıkça. Artık ben bu iğnenin... Tamamdır, sıkıntı yok. Şimdi alayım onu şuradan. Şu taraftaki bir bak beni çok sıkıyor ha. Lan. Tamam alacağım, alacağım. Kaşık nerede kaşık? Kaşık, o kaşık gelsin buraya. O kaşık gelsin şuraya. Oh tamam. Kaşıkla çıkarırız. Sıkıntı yok. Kaşıkla göz de oyuluyorsa böbrek de oyulur.
Oh canım benim, gel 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 gel. Bir böbrek. Böbrek de mor olmuş oğlum. Bunlar senin bir işine yaramaz. Mor böbrekten ne bekliyorsun? Oha, adamın içine neşter düşürmüşüm. Daha yeni fark ettim. Aman tanrım. Şu anda adamın içinde neşter var. Bu uçaklardan falan geçerken <laughs> büyük sıkıntı olur bence. O uçağa binerken metal kontrolü. Hay ben neşterim.
Erken hayatım olabileceğim.
Hah, tamamdır. Lan yerine geri gitme.
Çok istedim
Lan kaşıkla çıkarıyorum ya. Yok böyle bir şey. Ben ne kadar da iyi bir doktorum. Şu an adam yaşamını nasıl sürdürüyor acaba? Oğlum ah. Gelsene be. Üf. Ulan kaşığı da attık adamın içine. Tamam. Son pişmanlık fayda ediyor. Gelsin bakayım. Şunun içindeki kaşığı alacağım. Kaşığı alamadım, şunu aldım. Neyse bununla da çıkar herhalde. Gel dostum. Evet. Çabuk aşıyı verin. Hadi oğlum bir yerine yapayım şu adamın şu aşıyı ya.
Dikkatli ve disiplinli olacağız.
Ha, tamamdır.
Bilseydim
Verin abi yeni böbrekleri. Açılsın. Oo, çok GG açtım. Bu videoyu silmeyi planlıyordum çünkü çok gergin oldu ama o kadar pro açtım ki şu anda vazgeçtim.
İkincisi
Tamamdır, onu oraya koyduk. Şunu da alalım. Şuraya koyalım. Hadi completed'ı ver. Versene oğlum completed'ı. Ha evet. Yeah, C aldık lan bu defa. İyi almışız bak. Evet arkadaşlar, büyük bir şeyden sonra, uğraşmadan sonra bitirdik en sonunda. Bundan sonraki bölümde beyin ameliyatı olacak. Beğendiyseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Tabii serinin devamının gelmesini istiyorsanız yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.